Hello everyone. In this lesson we will talk about asking for clarification in English. Herkese merhaba. Bu dersimizde e, netleştirmek, izah istemek için e, hangi kalıpları kullanırız, ne söyleriz bununla ilgili konuşacağız arkadaşlar. Şimdi oraya geçmeden önce star öğrencimiz Hokaya'yla <laughs> kısa bir diyalog yapalım bakalım. Hokaya bu konuda neler söyleyecek bizlere? E, Hokaya'cığım merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim hocam. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Önceki derslerimizde yoktun sen. Biz üniteye giriş yaptık. Arkadaşlarından alırsın <laughs> artık, öyle diyeyim ben sana. Hokaya, şimdi e, mesela dersimizde dedik ki e, bir şeyi netleştirmek için, açıklama istemek için dedik. E, şimdi oraya gelmeden önce mesela ben sana bir soru sorayım. Sen, sana birisi bir şey söyledi ve sen o söylediği şeyi anlamadın. Ona ne dersin?
Bir daha söyle derim.
Bir daha söyle dersin. <laughs> Direkt böyle. Güzel. Başka?
Düzgün anlat şunu derim.
Düzgün anlaştın dersin. Çok kibarsın Okay'cığım. Ee, başka ne dersin?
Hiçbir şey anlamadım vallahi ben senden derim.
<laughs> Okay, hiçbir şey anlamadım vallahi ben senden. Vallahi güzel. Ee, başka var mı <laughs> yani?
Hocam siz beni anladınız ama.
Tabii çok anladım Okay'cığım ben seni. Anladım. Niye anlamayayım canım ben seni yani? Anladım. Çok aşırı anladım. Az anlamadım hatta yani öyle düşün kaba saba. Peki. Ee, sen beni anlıyor musun mesela Hokaya?
İngilizce de anlıyorum ama konuşamıyorum.
İngilizce anlıyorsun ama konuşamıyorsun. <laughs> Daha önce de söylemiştim bunu. Ve ben o zaman hayatımda ilk kez duyduğumu söylemişim. Şu anda ikinci kez duyuyorum. Anlıyorsun ama konuşamıyorsun. Peki anlaşırız herhalde Okay'cığım seninle. Okay, now let's look at the board here. Uh, and let's start with the first sentence. Şimdi e, arkadaşlar tahtaya bakalım. Bu arada bu kadar kısa değil <laughs> dersimiz. Bunun devamı olacak. Birazdan e, devam edeceğiz dersimizi. Bu ilk parçası gibi düşünebilirsiniz. De, konumuzun devamı da sürpriz olsun size. Birazdan e, açıklayacağım size zaten. E, şimdi tahtaya bazı cümleler yazdık. Asking for clarification dedik. E, clarification kelimesini şöyle kafamıza tutabiliriz. Clear kelimesini hatırlıyor musunuz? Hemen şöyle minicik yazacağım. Çok minicik yazacağım ama. Çünkü konumuza çok ilgisi yok. E, clear dediğimiz temiz demekti. Mesela clarification kelimesi oradan geliyor. E, nedir? Temiz, bir şeyin temiz olması o konuyu netleştirmek gibi düşünebilirsiniz. Konunun temiz olması, temizlenmesi o konunun netleştirmesi. Anlamadım. E, birisi bir şey anlattı. Siz anlamadınız. Ne istersiniz? Tekrar etmesini ve netleştirmesini istersiniz ya da başka cümlelerle, kelimelerle ifade etmesini istersiniz değil mi? Ee, mesela sarıyla yazdım yukarıya, biraz <laughs> çok net görünmüyor. Özel normalde siyah kullanmıyorum ben ama bir şeyi netleştirmek için ne yaparız? Clarification dediğimiz zaman daha siyah, daha net bir renktir. Daha belirgin bir renktir. Yani konunun daha belirgin olmasını isteriz. Doğal olarak belki bu yazıyı aklınızda tutabilirsiniz diye düşünebiliriz.
Next one. Uh, what does it mean diye cümlemiz başlıyor devamlı ilk cümle olarak. Mean kelimesini önceki yıllardan hatırlayabilirsiniz. Bir anlama gelmek demekti. What does it mean? Ne anlama geliyor? Hokaya gibi ne dersiniz? Bana bir daha söyle falan demezsiniz. Kibarca bu ne anlama geliyor dersiniz ve o kişi de size bir açıklama yapar. Mesela şöyle hayal edelim. Örnek vereceğim size. Ee, yurt dışına gittiniz ee, ve orada bir, birilerine bir şeyleri sordunuz ve o kişi size bir açıklama yaptı. Açıklamanın içerisinde böyle bilmediğiniz bir İngilizce kelime geçiyor ve ondan ne istersiniz? Açıklama yapmasını istersiniz, değil mi? Ne anlama geldiğini bilmediğiniz için kelimeyi, kullandığı kelimeyi dersiniz ki what does it mean? Yani bu ne demek? Ben bunu bilmiyorum. Onun açıklamasını ondan beklersiniz. Asking for clarification yaparsınız yani. Next one, can you explain what it means? Yine aynı şekilde şurada mean kelimesi geçiyor. Aslında kelimenin kökü mean'dir. Ee, ne, bu ne anlama geliyor? Açıklar mısın? İzah eder misin? Bu, bu cümleye göre biraz daha kibarcadır. Mesela Hokaya ne dedi? Ben seni anlamıyorum dedim işte. Ne dedim bir daha söyle derim. Kaba saba bir şey, birkaç cümle söyledi bize. Biz biraz kibar konuşmak istiyoruz. Yani daha uygun, <laughs> usule uygun söylemek istiyoruz. Bunu bir tık daha kibar olarak hayal edebiliriz. Yani ikisi de aynı anlama geliyor ama bu biraz daha kibar şekli. Can you explain it more please? Daha fazla izah eder misin? Açıklar mısın? Yine aynı şekilde burada kullanılan ifadeyi kullanmışız ee, ve lütfen eklemişiz. Bu da yine kibarcadır, kibar bir şeklidir. Ee, daha fazla açıklar mısın lütfen? Sorry I can't follow you. Arkadaşlar bunu şeyde görmüştük. Dördüncü ünitede böyle e, telefon görüşmelerini hatırlarsanız orada da geçiyordu. Karşıdaki kişi bir şey söylüyordu. Telefonun ucundaydı. Ne yapıyordu? Anlamıyorduk. Hat kötüydü. It is a bad line. Sorry I can't follow you diyorduk. E, seni yakalayamadım. Yani ne demek istediğini anlayamadım. Üzgünüm şeklinde bir cevap verirseniz karşıdaki insan ne yapar? E, bir clarification, netleştirme, açıklama yapmak durumunda kalır. Bu da bu şekilde kullanılan bir ifadedir. What do you mean by that exactly? Exactly kelimesi e, önemlidir arkadaşlar bence ve böyle söylemesi de çok tatlı bir kelimedir. E, tam olarak bunu söyleyerek bununla ne söylemek istiyorsun? Ne, ne, ne demek istiyorsun? E, bu biraz daha açıklayıcı bir cümledir ve biraz daha açıklama bekleriz karşımızdakinden gibi düşünebiliriz. What do you mean? Yine aynı şekilde mean kelimesi geçiyor. Hatta buraya da çizelim. E, mean kelimesi yine anlamına gelmekte. Yukarıda ifade etmiştik. What do you mean? Sen ne demek istiyorsun? Peki bu kalıpları kullandık. Biz karşımızdakine bir soru sorduk ve bize clarification yapmasını istedik. Netleştirme yapmasını istedik. O kişiden ne bekleriz? Bize bir açıklama yapmasını ve açıklama cümlesi nasıl başlasın isteriz? I mean Demek istiyorum ki bla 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 diye devam eder. Mesela I mean English is funny. Demek istiyorum ki İngilizce eğlenceli. I mean eh, Hokaya is so cute. E, demek istiyorum ki Hokaya çok tatlı gibi devamında söylemek istediğimiz şeyleri yineleyebiliriz. Ama kalıp olarak bu şekilde başlayabiliriz. Burada önemli olan yine anahtar kelimeleri üstümüzde dur, üstünde durursak mean, mean, um, mean, mean, mean and one more explain, explain, açıklamak kelimelerini aklınızda tutabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Videonun devamını gelecek. Konumuz sürpriz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsak dersin başında size demiştim ki bu konu bu kadarcık değil. Tabii ki beş altı cümleyle kurtulamayacaktınız. Şimdi bir sonraki konuyu söylemeyeceğim demiştim. Bir tahtaya birlikte bakalım nelerle ilgili yazmışız. Ee, connectors diye bir başlık atmışız ve alt başlıklar görüyoruz. Because, so, but, and diye alt başlık görüyoruz. Size çok tanıdık geliyordur diye düşünüyorum. Ee, çünkü çok sıklıkla karşınıza çıkan ifadeler aslında. Şimdi başlıktan başlayalım. Alt başlıkları geçmeden önce. Connectors diye bir başlık atmışız. Connect kelimesini aslında dördüncü ünitede görmüştük hatırlarsak. Neydi? Bağlamak demekti. Connect. İnsanların iletişim kurması e, anlamında da aslında kullanıyoruz falan filan diye bahsetmiştik. Orada kısaca geçen bir kelimeydi. E, connectors bağlaçlar demektir. Tam Türkçesi. Connect bağlamaksa connectors bağlaçlar şeklinde aklımıza tutabiliriz. Şimdi oraya geçmeden önce şıp şıp e, konuya geçmeden önce sana şimdi bir soru geliyor. Bağlaç deyince aklına ne geliyor? Güzel. Evet, adı üstünde diyor, diyor ki şimdi, <laughs> şıp şıp diyor ki şimdi siz duymuyorsunuz, ben duydum onu. E, adı üstünde diyor zaten diyor bunu diyor birbirine bağlayan şeyleri biz bağlaç diyoruz ifadeleri. Yani iki tane ifadeyi, iki tane e, kalıbı, iki tane düşünceyi birbirine bağlayan e, ifadeleri biz Türkçe'de bağlaç diyoruz. Şimdi biz bu bağlaçların connectors halini göreceğiz. Yani İngilizcelerini öğreneceğiz. Bakalım hangi bağlaçlar varmış. En sık kullanılan ve e, ünitemizle ilgili olarak karşımıza çıkan dört tane bağlacımız var arkadaşlar. The first one is because. Because e, is çünkü in Turkish, <laughs> Turkish. E, because'un Türkçesi e, çünküdür. I usually chat with friends on the internet because it is a fast way of communication. Şimdi şurayı çizelim. Bizim bağlacımız buydu. I usually chat with friends on the internet. İnternette genellikle arkadaşlarımla e, sohbet ederim. Arkadaşlarım genellikle internette sohbet ederim. Çünkü it is a fast way of communication. İn, e, iletişimin hızlı bir yoludur. İki tane ifade var. Birinci cümlem bu. Böyle düşünelim ya da birinci ifade diyebilirsiniz. Birinci düşünce diyebilirsiniz. İkincisi ise bu. Peki because ne yapmış? İkisini birbirine bağlamış aslında. Şimdi cümlenin anlamına baktığımız zaman Çünkü dediğimiz şeyin anlamını da düşündüğümüz zaman, yani because'un anlamını düşündüğümüz zaman bu bunu, bu bize bir sebep bildirir diyebilir miyiz? Kesinlikle diyebiliriz. İnternette arkadaşları görüşüyor çünkü bunun sebebi nedir? İnterneti kullanmasının hızlı bir iletişimin hızlı bir yolu olmasıdır. Yani because dediğimiz şey bir sebep bildirir. Sebep ve sonuç vardır burada. Onunla ilgili size şöyle bir ipucu vermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım hatta. Şöyle. Why ile başlayan, why, neden, niçin demek hatırlarsak ile başlayan soruların cevabı genelde because'dur. Ha, başka ifadeler de çıkar. Because of karşınıza çıkabilir, to çıkabilir, for çıkabilir ama genellikle en yaygın olarak kullandığımız bizim because'dur. Why, why ile ilgili sorulan bir soruda seçeneklerde bizim ne aramamız gerekiyormuş? Because aramamız gerekiyormuş. Devam edelim. Next one, so. I want to learn English, so I follow courses on YouTube. İngilizce öğrenmek istiyorum. Bu yüzden YouTube'da İngilizce kursları takip ediyorum. Şu an sizin yaptığınız şey aslında budur. Neden? İngilizce öğrenmek istiyorsunuz çünkü siz. Peki şimdi ben size neden diye sordum. O zaman burada da bir sebep arar mıyız? Kesinlikle ararız. Aslında because'da çok kardeş ilerleyen bir e, connector'dır burada. İngilizce öğrenmek istiyorum. Bu yüzden İngilizce kursları YouTube'da takip ederim. E, sebebim e, İngilizce öğrenmek istiyor olmam bir sebep. Sonucu neymiş? İngilizce kursları YouTube'da takip ederim. Şimdi e, Şipşip sana bir soru, <laughs> size bir soru geliyor aslında ama şimdi ben Şipşip'e soracağım hepinizin adına. Şipşip sana şimdi burada güzel bir soru geliyor. Şimdi bu da bir sebep sonuç bildiriyor. Bu da bir sebep sonuç bildiriyor. Because da so da ve birbirine kardeş dedik zaten. Cümleleri bir e, birbirinin yerine kullanabilir miyiz? Örneğin bu cümleyi, bu so ile yazdığımız örnek cümleyi because'la da yazabilir miyiz? Yazarız. Tabii ki yazarız. Tersten yazmamız gerekiyor ama değil mi? Doğru. Peki bu cümleyi mesela because'u çünküyle yazmak istersem nasıl yazarım? I follow courses on YouTube. YouTube'da kursları takip ediyorum. Because, çünkü I want to learn English. İngilizce öğrenmek istiyorum. Because'la yazdığımız zaman önce sonucu yazıyoruz, daha sonra nedenini yazıyoruz. Buradaki gibi. So ile yazdığımız zaman önce sonucunu yazıyoruz. Ön, özür diliyorum. Önce nedenini yazıyoruz, daha sonra da sonucunu yazıyoruz. Doğal olarak birbirinin yerine kullanılabilir diyoruz. Çünkü ikisi de sebep ve sonuç bildiriyor. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Next one, but. Kelime anlamı olarak ama demektir Türkçe'de. Birbirine zıt olan iki düşünceyi, iki ifadeyi birbirine bağlar. Örneğe bakalım. I have a social media account but I don't share anything about my life.
Bir sosyal medya hesabım var. But, ama I don't share anything about my life. Hayatımla ilgili hiçbir şey paylaşmıyorum. Şimdi sosyal medyayı düşünelim, mantığını düşünelim. Sosyal medya hesaplarımızda ne yaparız? İşte resim, fotoğrafımızı paylaşırız. E, yorumlarımızı paylaşırız arkadaşlarımızla ilgili. Canımız ister böyle şarkı, türkü paylaşırız, bir hikaye yaparız. Ee, ne bileyim, canımız ister bir video çekeriz, onu paylaşırız, değil mi? Sosyal medyanın amacı budur. Ama kişi diyor ki ben de hiçbir şey paylaşmıyorum hayatımla ilgili diyor. Kendi özel hesabı var ama hayatıyla ilgili bir şey paylaşmıyor. Bu bir zıtlık bildirir mi? Evet, kullanımına aykırı olan bir durum. Doğal olarak zıtlık bildirdiği için biz arayı neyle bağlamışız? But'la bağlamışız. Bunu unutmayalım. Next one. Bu arkadaşım herhalde şey yapıyor. Internet safety rules'lara çok takılmış. Hiçbir şekilde ilerlemiyor arkadaşlar. Sürekli buna göre yaşıyor herhalde. Sosyal medyayı da o yüzden o şekilde kullanıyor. Saygı duyuyoruz tabii ki. Böyle arkadaşlarımız da olabilir. Next one, and ve demektir. Tam Türkçesi herhalde en iyi bildiğiniz budur. Çünkü ilk öğrettiğimiz e, ifadelerden birisidir aslında. Şimdi and'i biz bağlaç olarak yazdık buraya. Fakat sadece düşünceyi bağlamaz. Mesela e, bu üç örnekte because'da, so'da ve but'ta düşünceler birbirine bağlanıyor. Eylemler birbirine bağlanmış değil mi burada? Fakat and'i düşündüğümüz zaman iki tane yaptığımız cümleyi, düşünceyi birbirine bağlayabilir ama iki tane nesneyi de birbirine bağlayabilir. Şimdi onunla da ilgili örnek vereceğim. İki türlü kullanımı var zaten. Birbiriyle sadece bu iki anlamın birbiriyle e, paralel olarak gitmesi lazım. I follow courses and watch funny videos on YouTube. YouTube'da e, kursları takip ederim ve eğlenceli videolar izlerim. Şimdi iki tane ifade var. YouTube üzerinde yapılan iki tane ifadeden bahsediyor. Birincisi dersleri takip ediyormuş. Yani şu an sizin yaptığınız eylemi yapıyor. İkincisi ise eğlenceli videolar izliyormuş. Bu da YouTube üzerinden yapılan şey. Yani ikisi de e, paralel olarak yapılan e, şeylerdir. YouTube üzerinde yapılan eylemlerdir diyebiliriz. Peki bir önceki bahsettiğim e, kullanıma geçelim. Mesela I eat, aklım kafadan şu anda. E, I eat an apple and an orange today. Bugün bir tane elma, bir tane de portakal yedim. Orada iki tane ifade var mı? Var. Cümle mi? Hayır değil. İki tane nesneyi bağlamış orada. Yine aynı kullanım. Yani ikisi de birbirine benzer olan ifadeler diye düşünebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu bağlaçlar önemlidir. Ee, yine söylüyorum. Ben bunları Türkçeleriyle yazmıyorum. Fakat benim sizlere tavsiyem örnekleriyle birlikte birer tane örnekle yazalım. Yine aynı şekilde benim böyle çizdiğim <laughs> yerleri çizebilirsiniz. Hatta şuradaki gibi birinci cümle, ikinci cümle yazabilirsiniz. Why diye not edebilirsiniz mesela burada. E, ve parantez içerisinde Türkçelerini de yazıp e, kendi öğrenmenizi kendiniz de destekleyebilirsiniz. Bu derslik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.